Ya daha büyük bir ada arayacaktım da vazgeçtim. Zaten genellikle bu şekilde engebeli oluyor birçok ada. Değiştirdim yani fikrimi, buraya yerleşeceğiz mecbur. Seviyenin yükselmesini istiyordum. Yani sırada bu olduğuna göre şunu yapayım. Bir ip, 3 tane odun. Ben malzemeleri toplamıştım. Şimdi tekrar geriye yerleştireceğiz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kürek nerede? Kürek. Çevirme çubuğu. Odun istiyor. Bu odadaki palmiyeleri kesmek istemiyorum. Çünkü güzel görünüyor. Manzarasını bozmasın diye. O yüzden şu yakın adalardakileri sömürüp geliyorum hemen. Ne de var odunlar. Az önce onu fark ettim. O yerdekileri toplasam şimdilik level atlayıncaya kadar yeter herhalde. O yüzden buradan devam. Şimdi öbür adaya gidip gelsem yani yarım saat sürecek. Onun yerine yılanlara yakalanmadan, bu yılan mı? Odun. Şu yerdekileri toplasam yeter şimdilik diye düşünüyorum. Şu uçmaya başladı. Ananı. Görüşeceğiz sizinle. Şu temel yaşam desteğimi bir sağlayayım kendime. Şu level atlamadı. Şu seviye 2'ye çıkmak istiyorum. Ben bunların hepsini yaptım. Bu işlenmiş bıçak yaptık. Meşaleyi al, meşaleyi de yapayım. Burada bez vardı. Şurada dursun. Şimdi lazım değil de. Ya da birkaç gün hayatta kaldıktan sonra mı acaba seviyeye atlıyor? O da olabilir. O zaman şöyle yapalım. Hazır çevirme çubuğumuz da var. Nerede bizim balık mızrağı? Gidip birkaç tane balık avlayıp geleyim. Et yiyince suya faydası oluyor muydu acaba?
Şimdi balık avlarken bir sürü balık var etrafta, doğru. Köpek balığı da var. Onlara da dikkat edin. Şu yılanlar da bizim için iyi değil. Arslan balığı mı bu? O da zararlı. Ha şu. Şunlar morina. Bunlar bayağı bir gidiyor. Bir tane daha vardı. Nereye gitti? Şunu da avlasam yeter şimdilik. Boğulmadan, yılanlardan zarar görmeden şuradan yukarıya çıkayım. Gerçi tütsüleyince bayağı bir gidiyordu da. Şurada dursun. Buraya kaç tane takabiliyoruz? Takılıyordu. Şu ateşin üstüne koyabiliyoruz sanki bir tane. Muhtemelen pişiyor bu. Bir tane de çubukla mı takabiliyorduk? Onu da yaparsam zaten tutturmak için E'ye basılı tut. <laughs> İyi, gerek kalmadı. Şunu da kenara sıkıştırsak olur mu? Oldu lan. İnşallah pişiyordur. Birazdan bakarız. Su damlatıcıyı yapmak istiyorum ama seviye 2 istiyor. Seviye 2'de değiliz henüz. Aşçılık. Aferin. Buralarda ne var? Kuş kapanı yapabiliriz. Çünkü az önce gördüğümüz üzere bak şuralarda uçuyorlar. Beyaz beyaz pikseller. Kuşlar geliyormuş. Ben şu karşıya yakın küçük adaya bir gidip geleyim ya. Hemen gidip geliyorum. Orayı kırparım. Az kalsın ölüyordum. Seni değil, sen de şu lan. Tamam, sakin ol. Koş lan. Gemi nerede? Şuradaydı. Bizim motorlu tekneleri hızlıca yapmamız lazım. Çünkü şu kadarcık küçücük yolu gelmek bile kaç saat sürüyor. Ama gerçi onun için de muhtemelen seviye istiyor. Adaya inelim de bakarız. Burada malzeme toplayacağım. Kil. Gemi nerede? Nefesim kalmadı. Şimdi köpek balığı bir daha saldırırsa bu sefer gerçekten iyi hissetmiş. Aha, buldum gemiyi.
O mu? Ha bu. Şunu almak için gelmiştim. Malzeme koyacağım içine. Başka yok gibi. Bu nasıl batık ya? Fakir gemi. Şuradan gidelim hemen hızlıca. Bir tane olsa yine yeter. İp falan yapacağım. Yani diğer büyük adalarda falan buluyoruz o pipi bitkisini. Burada bulursam gerçekten şanslı olurum. Gerçi muhtemelen diğer adaya dönünceye kadar ölmeyiz de. Yok ya, kesin yok burada. Neyse şu palmiye fidanlarda falan. Hatta şunlardan daha iyi çıkıyordu. Yük ağacı. Bundan bir sürü iplik yapabilirsiniz. Bir tane çıktı. Bir sürü derken yani tek tek şeyi toplamadığınızda seviye 2'ye mi çıktık? Damıtıcı çok güzel. Şunları da toplayayım da kalmasın. Yani bir tanesinden 4 tane çıkıyormuş demek ki. Onu öğrenmiş olduk. Bu değil şu. Nereye gitti? 2 tane daha düşecekti buraya. Muhtemelen şu otların altında kaldı. Benim karakter ölmek üzere gibi. Şakasız bu arada, karakter ölmek üzere. Bunu muhtemelen dikemiyorum. Yiyeceğim. Ne verdi? Yemeği fulledi. Su lazım işte bak, yani su. Su ve yemek full olduğunda şuradaki o değil. Tıklıyorum, çıkmadı. Niye çıkmadı? Ha, F. Şuradaki su ve yemek full olduğunda kalp yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Yani su yemek full olduğunda canımızı da toplamaya başlıyor. Biz şu an zehirlendiğimiz için o biraz hızlı gidiyor. Ah be, bir bitkisi. Ben de bundan arıyordum. Şu panzehiri bir yapayım hemen hızlıca. Çünkü yapmazsak öleceğiz. Ketim. Matara için ne gerekiyor? Bir tane ip, bir tane Hindistan cevizi. Hindistan cevizi vardı. Pipi bitkisi demek ki zor bulunan değilmiş. İp var mıydı üstümde? Yaptık. Matara yapacağım. Şimdi de panzehir. Seviye 3 ne? Ben öleyim mi o zamana kadar?